Ne yapıyorsun Derin?
Mantı.
Mantı mı? Sen mantı yapmayı biliyor musun?
Böyle. Yuvarlak yuvarlak mantılar yapıyorum.
İçine ne koyacaksın? Onu ne diye kullanacaksın? Neden açıyorsun? Ana, heh, açabiliyor musun? Ha, oklava olacak.
Dur, dur bir daha yapayım.
Hadi bir daha yap. Mantının içine ne katacaksın?
Tabii ki de sevgimi katacağım.
Sevgini. Çok güzel olacak bu mantı. Ne güzel yapıyor. Ee, şimdi mantıyı kapatman lazım içine bir şey koyup.
Tamam.
Tamam. Derin o ojeler ne Derin? Çocuk oje sürer mi?
Hı hı.
Neden?
E çünkü çocuklar önce sever.
Evet. Ne var orada?
Bir şey hasta olmuş diyorum.
Ambulans mı geçmiş? Allah acil şifa versin de.
Allah acil şifa versin.
Aferin. Amin. Aa, bak mantının içinde koydu. Bir. Herhalde akşama kadar yaparız. Değil mi Derin? Derin mantı güzeli.
Çok becerikli bu çocuk ya. Biraz büyük oldu o sanki Derin.
Olsun, bir şey olmaz. Ben içine bir küçük. Bir şey olmaz.
Tamam peki.
Şimdi
O üçüncü mantı mı o? İçine mi koyacaksın yoksa?
üçüncü bir içine koyacağım.
İçinin kıyması mı o şimdi?
Krema evet.
Hmm.
Hani sen de öyle bana yapıyordun ya bebek.
Evet. Bebekken ben sana böyle yapıyordum değil mi? Haklısın. Aa, çok güzel oldu kızım. <laughs> Yaprak sarma gibi oldu sanki. <laughs> Derin.
Şimdi de öbürünü yapacağız.
Hadi bakalım. Derin eline çok yakışıyor kızım ya. Maşallah sana. Hamarat mı olacaksın sen?
Hı hı.
Yemek yapmayı seviyor musun? En çok hangi yemeği yapmayı seviyorsun?
Mantı.
Hmm. Kaç kere mantı açtın?
Hmm, şimdi şimdi açıyorum.
Evet, haklısın. Çok da dürüst.
Size yemek yapmaya karar verdim.
Evet.
Çünkü karnım çok acıkmış.
Evet, çok acıktı.
Size yapıyorum.
Hayranlarına buradan bir şey söylemek ister misin? Mantıma buyursunlar de. E hadi senin mantın akşama kadar bitmez. Ara verelim.